Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Dyson kutu açılışı yapacağız. Daha doğrusu şöyle yapacağız. Kanalı artık Dyson'ıma devredeceğiz. Çünkü kendisi o kadar değerli ve o kadar fazla düşünerek aldım ki onu. Ee, ona bugün e, bu videoda olduğu için olur da boğazı kurur diye su koydum. Ondan sonra kahvemi yaptım. Ee, Dyson'ımın kahvesini şöyle ona rengi lacivert olduğu için lacivert fincana uygun olsun diye şey yaptım falan. Herkes bana diyecek ki ne kadar abartıyorsun. Ama ben gerçekten bu kadar e, yükte hafif ama pahada ağır olan şeyleri alırken hakikaten zorlanan biriyim. E, bir kuple hemen kahvemden alıyorum ve sonra kutu açılışına geçiyoruz. Ama bu kutu açılışı diğerlerinden birazcık daha farklı bir kutu açılışı olacak. Şöyle bir kuplemi aldım. Şimdi e, sabah banyomu yaptım. Sirkeli suyla nazara karşı bir güzel yıkandım. Saçımı taramadan, hiç daha önce Dyson'la ilgili hiçbir şey izlemeden böyle alelade hani influencerlardan influence olmuş normal hani e, bir sosyal medya fenomeni olmadan bir vatandaş gibi bir saç kurutma makinesi ve saç düzleştirici setine e, on iki bin dört yüz T L veren biri gibi açıp incelemek istiyorum kendisine. Hiçbir şey okumadım, hiçbir şey bilmiyorum. Sadece şunu biliyorum. Saçım sarı ve ısı alacağı için. Bu arada bunun içinden böyle bir karton gibi bir şey çıktı. Ha, bu bunun şeymiş. Ha, e, welcome to your Dyson Airwrap diyor. Burada yine diyor ki on iki bin dört yüz lira verdiysen İngilizce bilgin vardır diye düşünerek İngilizce e, bir açıklama şeyi görüyoruz. Yine aynı şekilde Q R kod okutmak için de yine İngilizce bilgisinin şöyle e, önemli olduğu bir e, şey açıyoruz. Şimdi bu en son çıkan. E, ben bunu nasıl aldım hemen onu anlatacağım size. Şöyle şunları bir göstereyim. Şöyle bir yakınlaşayım. Şöyle. Başlıkları başlıkları işte. Ondan sonra Dyson var ama zoom yapacak kameramanım yok görüldüğü gibi. Şimdi saçımı açıyorum ve size sohbet ederken bunu nasıl aldığımı anlatıyorum. Şimdi ben biliyorsunuz evimin e, coğrafi konumu sebebiyle e, oldukça fazla Vadi İstanbul'u kullanan biriyim. Ha bu arada e, Vadi İstanbul'da da şimdi saçımı taramadan anlatayım. Vadi İstanbul'da da e, Dyson'ın bir standı var ve ben o standa defalarca kez gidip baktım ve artık böyle standdaki beyefendi bence ben geldiğimde hoş geldiniz falan diyor. Çünkü hep aynı soruları soruyorum. Ta ki e, ilkim bana e, şeyde Instagram'da da yayınladığımız o videoyu atana kadar, videoyu çekene kadar. Çünkü videoda benim daha yeni boyanmış sapsarı saçlarımı Dyson'da böyle pofur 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 yaptı ve çok beğendim. Dedim ki ben bunu daha da pahalanmadan alayım. Zaten on taksit.
Şimdi e, ısılı işlem göreceği için saçım benim bu Pantene'nin durulanmayan ve saçları çok güçlü bir şekilde uzatan şu e, saç kremi formunda şeyden süreceğim uçlarına. Yağımı da sürebilirim aslında, onarıcı bakım yağımı, ama ben onarıcı bakım yağını şöyle kullanmayı çok seviyorum. Özellikle ısılı işlemlerden sonra. Onarıcı bakım yağım bu bu arada. Netledi mi? Netle. Hı. E, pasparlak yapıyor o şeyi. Şöyle uçlarını hafif sürdüm. Ondan sonra böyle tarıyorum. Gördüğünüz gibi normalde ısı, çok ısılı işlem gören, ondan sonra işte e, gerçekten sarısı bu kadar açılan saç bu kadar kolay taranmaz. Ama ben size hep diyorum ki gerçekten şampuanda hem koku olarak hem doku olarak hem de bakım olarak Pantene, yani benim iki bin on sekizdeki videolarımda olan bir şeyin marka yüzü olduğum için hem ayrıca gururluyum hem de bakar mısınız yani gayet saçımın ne kadar dağınık olduğundan bu kadar açıldığını kendiniz görüyorsunuz. Şimdi şurada da aynada da kendime bakayım. Burada da aynam var. Durulanmayan kreminden sürdüm uçlarına. Sonra o zaten tararken diplerine doğru da gidiyor. Hem yağlı bir şey bırakmıyor hem de çok güzel açıyor gördüğünüz gibi. Yani bu sarı saçın bu kadar kolay açılması, hiç takılmaması falan, bunlar mucizevi şeyler. Şimdi yine kahvemden bir yudum alıyorum ve e, Dyson'ımı açıyorum. Bakacağım nasıl yapacağıma. Şimdi arkadaşlar burada e, gördüğünüz gibi e, kablolu, işte uç, ucunu değiştireceğimiz formda bir kere kitapçık var. Founder'ın adı yazıyor. LinkedIn'den eklensin. Burada e, gördüğünüz gibi e, bir şeyi var. Bu arada ağır. Yalan yok, ağır. Özellikle o bizim maşalara bilmem nelere göre ağır. Dyson'dan daha Dyson şeyler kullanmışlığım vardır. Ağır. Şimdi ben lacivertini aldım çünkü laciverti kalmıştı. Artık adama gittik sonra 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 laciverti vardı. Şimdi şöyle fişini çıkartıyoruz. Ee, bakıyoruz. Anam babam fişi bile değişik. Şöyle göstereceğim. Bu uçlarını değiştirdiğimiz, ondan sonra böyle ucunda üç tane ve üçer tane ayar olan ve şöyle yukarı doğru tik yaptığımız şeyi. Ee, ne denir ona? Elektriğe takacağımız şeyi. Şimdi ben bunu elektriğe takacağım. Anladığım kadarıyla ve gördüğüm kadarıyla şu tepedeki saçları şöyle şöyle yaparak kurutan kurutma aparatı bu. Bakın hiç bakmıyorum hiçbir yere. Bu ee, tarama aparatı, yani fön tarağı bu. Anladığım kadarıyla. Ondan sonra peki o fön tarağıysa bu ne?
Bu da bir başka fön tarağı. Arkadaşlar bilen varsa yazsın. Bununla bunun arasındaki fark nedir? Ha, bu daha seyrek. Bu daha şey, bu daha tarak tarak. Neyse bakacağız bunların hepsine. Ondan sonra bu arada ben e, kutulu ve e, seyahat çantalı olan varyasyonunu kaçırdığım için maalesef e, böyle anam babam dev gibi kutulusuna kaldım. Bu muhtemelen o hani kırık fön dediğimiz fırçalı şeyi. Şöyle şunları şöyle dizmek istiyorum. Şöyle dizeyim. Siz bir şey içer misiniz? Yok, tamam. Ondan sonracığıma iki tane de e, maşa başlığı çıktı ve bunları şöyle kaldırıyorum. Ben bunları atmadan nasıl dayanacağım ya? Bir hafta kutusunu ve bu içerikleri atmamamız gerekiyormuş. Olur da bir sıkıntı çıkarsa. Hani hep böyle sakınılan göze çöp batar ve çok düşünülen şeylerde sıkıntı çıkar ya. Bu arada Merkür Retrosu'nun bittiği gün aldım. Dikkatinizi çekerim. Orada da böyle bir e, şeyim var. Astrolojiye inancım. Şimdi arkadaşlar bütün e, Dyson ekipmanımın hepsi e, şu an masamın üstünde. İşte elektronik olan e, alt aparat, ince maşa, kalın maşa. Ondan sonra bu saç kurutma aparatı olduğunu düşündüğüm şey ki bunu takıp deneyeceğim şimdi. Ondan sonra e, iki tane ne olduğunu anlayamadığım tarak. Bir tane tarak bu. Diğer tarak bu daha seyrek. Ondan sonra e, bir adet de şöyle fırça. Yine hiçbir şeye bakmadan bunu takacağım. Nasıl takacağım? Bakalım. Kırmayalım da zorlaya zorlaya. Şöyle. Nasıl takılıyor ya? Arkadaşlar Dyson alıyoruz, bu kadar para veriyoruz. Bir de yanına adam verin o zaman. Heh, takıldı. Tamam. Şimdi başlıyorum. Ha, saç kurutma makinesiymiş bu arkadaşlar. Şöyle kurutuyorum. Bir yandan da şuradan aynaya bakayım. Oldu. Peki bu aparatı nasıl çalışıyor bunu? Peki ben şu anda en sıcakta mıyım? Evet. En sıcaktayım. Peki bu aparatı nasıl çalışıyor bunu? Şöyle mi? He, kayıyor. Böyle mi acaba? Neyse, Dyson olanlar yapsın. Düzeltiriz. Şimdi bununla kurutuyorum. Aslında bu kurutma aparatıymış. Gördüğünüz gibi ahenkle dans ediyor saçlarım. Biraz kendimi bilgiye ve kültüre davet etmek istiyorum ve o az önce bir yere fırlatmış olduğum o rehberi alıp bakacağım. Şu nasıl kullanılıyor? Bak bu böyle tık tık yapıyor. Ha, dur bakayım.
Soğuk oldu arkadaşlar. Nasıl oldu? Soğuk oldu. Soğuk şu an. Nasıl oldu? Ha, kitle diyor. Böyle de çıkartıyorsunuz. Şurada bir tane şey var. Şuradan da çıkıyor. Neyse. Hafif nemli kalması gerekiyormuş bu arada saçların. Onu şeyden, ilkimden öğrenmiştim. Ben şimdi şu şeyi bulayım. <clears throat> Rehbere bir bakayım. Neyse arkadaşlar, sonuçta böyle koskocaman bir rehber yazılmış ama içinde hiçbir şey söylenmiyor. Söylenmedi hiç. Yani şey gibi bu. Ee, çok konuşup hiçbir şey anlatmayan insanlar gibi. Ben kendime e, şu tarağı seçtim. Bu tarakla deneyeceğim şimdi nasıl yapılıyorsa. Ee, kitlendi tarak. Bu arada başlıklar çok kolay takılıyormuş. Şimdi bakıyorum. Yine soğuk geliyor ya. Niye soğuğa geçtik? Ha, sıcak oldu şimdi. Şimdi şöyle tarıyorum. Böyle bu düz fön gibi mi kurutacak? Arkadaşlar görüyor musunuz? Doğru bir başlık seçmişim. Doğru eşler seçemiyor olabilirim ama doğru başlıklar seçiyorum. Gördüğünüz gibi burası düz fön gibi kuruttu. Şimdi burayı da dalgalı yapacağım. Bana göre bir kutu açılışı ve memnuniyet videosu böyle çekilir arkadaşlar. Öyle çıkıp da işte bunun ısısı beş yüz derecedir, bu böyledir falan değil. Ben görmek istiyorum kardeşim. Düz olduğunda saçım nasıl oluyor? Bu arada bunun üstüne şu yağdan sürdüğünüzde pasparlak oluyor. Böyle bir gıdım, bir fındık kadar süreceksiniz. Şimdi bu tarafa geçiyorum. Hafif nemli bıraktım saçımı. Ondan sonra daha kahvem bitmeden fönüm çekildi, görüyor musunuz? Vay be. Peki Dyson bana neden hediye göndermedin? Bak sana videolar çekiyorum. Bana neden hediye göndermedin? Şimdi <clears throat> bakıyorum, soğuk mu? Sıcak. Burayı da ayol soğudu bu. No, nasıl ayarlıyoruz ya bu sıcağı soğuğu? Bir daha sıcağı aldım. Yok, bu soğuk. Üzdü. Bu soğukta mı yapıyor acaba? Bunu yapamadım.
Bu soğuk çünkü soğuk üflüyor. Bunun sıcak üflemesini nasıl sağlıyoruz? Ha böyle. En üste çıkarınca soğukmuş arkadaşlar. Orta tuşu varmış. Benim gibi abanmayın. Şuradan da bakayım. Bunu da dalgalı yapacağım. Görüyor musunuz? Ya o pof pof dalga oluyormuş. Düz mü daha iyi, böyle mi daha iyi? He? Ay çok eğlendim biliyor musunuz? Keşke Emir de olsaydı. Dur şimdi bu başlığı çıkartıyorum şimdi. Şimdi diyorum ki kendi kendime bir de iri dalga yapayım. Ne tarafa yapayım? Şu tarafa yapayım. Bu sefer de buraya yapayım. Bir de iri dalga yapayım diyorum ve iri dalga başlığını takıyorum. Şimdi burada bir şey söyleyeceğim. Burada bir olay varmış arkadaşlar. He, dalganın yönünü belirtiyorsun. Mesela içten dışa olmasını istiyorsan böyle yapıyor musun? Şimdi bir deneyeyim. Ha bir dakika, ben bunu hatırladım. Bu şöyleydi. Bir dakika, bu yanlış oldu. Şöyle. Şöyle bu. Heh. Bu kendisi tutuyor. Gördünüz mü? Bu kendisi tutacak bunu. Ee, ben yönünü doğru seçmişim bu arada. Şöyle bırakıyorum ve kendisi sarıyor bunu havada. Şöyle yüzümün üstünden yapıyorum ve hafif hafif bir böyle hani su dalgası gibi. Daha mesela daha mesela incesini takayım. Şimdi incesine geçiyorum. İnce başlığa geçiyorum. İnce başlıkta da e, bakalım böyle kıvırcık gibi yapabilecek miyim? Yani kıvırcık gibi nasıl yapacaksam o da ayrı bir konu da. Hani ince. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bunun başlığı ne tarafta? E, bu taraf. Bu taraf. Nasıl anlatacağım ben bunu bilmedim ki. Bilemedim ki. Neyse. Şey, şöyle ince bir tane alıyorum. Bunu öğrenmiştim arkadaşlar. Çekmedi. Niye olmadı? Ha çünkü içe kıvırdım. Yanlış. Aa! Baksanıza. Yanlış yöndeyim. Şöyle doğru yön. Heh. Şimdi yapacağım. Bir dakika bekleyin. Olur böyle şeyler canım, Allah Allah. Şimdi bakalım bu ne kadar kıvırcık olacak. Biraz bekletiyorum. Sonra soğutuyorum. Soğuğu açtım. Sonra bırakıyorum. Aa!
Gelin maşası oldu. Baksanıza. Oh! Saçıma bak, deli saçı gibi oldu. E şimdi hangisini kullanacağım ben? Bir de şu tarağı denememiştik. Onu da deneyelim en son. <laughs> Bir taraf hafif dalgalı, bir taraf düz, bir taraf dışa kıvrık, bir taraf kıvırcık. Alınır mı alınır? Alınır. Çok güzelmiş gerçekten. Herkesin dediği kadar varmış. Şunu denemedik. Şunu. Bir de bunu deneyelim. Şu başlığı. Netle. Heh. Bir de bu başlığı deneyelim. Şimdi bununla da sıcak şu anda. Düzeltiyorum. Aa, size söyleyeyim mi? Çok güzel su dalgası oldu. Baksanıza. Arkadaşlar sonuç olarak Dyson'dan, yani bir tarafım böyle hafif dalgalı ve bir tarafım düz olarak e, bu çekimi bitiriyorum. Dyson'dan çok memnun kaldım bu arada. Bence çok güzel. E, zaten ben buna değerim. Bu ayrı bir konu. E, bugün artık bu şekilde gezerim herhalde diye düşünüyorum. Yalnız e, heh, şu yağı da göstereyim mesela nasıl güzel olduğunu. Şöyle bir çıntık şöyle netle kardeşim, netle. Şöyle neredeyse bir fındık büyüklüğünde. Şöyle elinizde iyice şey yapıp hafif hafif şöyle sürüyorsunuz. Nasıl pasparlak çok güzel bir görüntü oluyor. Tabii ben şimdi ikisini aynı hale getireceğim ama ee, gerçekten çok beğendim. Yani her tür başlığını. Sadece bu iki tane fön tarağı arasındaki o farkı bana yazarsanız çok mutlu olurum. Sizce bunu mu kullanayım, bunu mu kullanayım? Karar veremedim. Hangisini kullanacağım? Şöyle hafif elimde kalan yağ. Zaten arka tarafını da yapacağım saçımın. Ee, yok çok yani gerçekten helali hoş olsun. İnşallah çok da güzel günlerde böyle pof pof e, saçlarımı kullanmak nasip olsun. E, sarı saçta da bu arada makyajsız çıkmak çok büyük risktir. Ama Demet'iniz riskleri sever. Haftaya yine aynı gün bambaşka video ile görüşmek dileğiyle. Başka denememizi istediğiniz bir şey varsa inşallah hediye ederler. Çünkü bir on iki bin lira daha harcayacak takatim kalmadı. Ama sizin için alır ve denerim sevgili takipçilerim. Lütfen Instagram'da Demet Işıl olarak beni takip etmeyi unutmayın. İnşallah dilerim e, sizlere bir gün birden çok Dyson hediye edebilecek kadar ah, güce kuvvete geleyim. Hoşçakalın.